Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. MAÇKOLİK'in halka arzını incelemesinde sizlerleyiz. MAÇKOLİK daha önceden e, piyasaya sürüleceği, halka arz olacağı söylentileri vardı ama tarihi henüz belli değildi. Talep toplamasının tarihi belli olduktan sonra video çekmeye gereği duydum. Evet, incelememize başlayalım. Öncelikle S P K'mızdan başlayalım. Bu videoda gerçekleşen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bana güvenerek alım satım yapmayın. Banka ve aracı kurumlarla yapın. Bu videoda sadece bir takım analizler, bir takım şirketin gidişatı, nasıl bir yol izlediği ve halka arz gerçekleşirse ne kadar adet vereceğine dair bir takım bilgiler içece-, içerecektir. Talep toplama bilgilerinden başlayalım. Dağıtım şekli sabit fiyat ve eşit dağıtım şeklinde gerçekleşecek. Talep tarihi on dokuz yirmi Ocak iki bin yirmi üç. Ödeme şekli nakit veya teminat ile gerçekleşecek. Teminata ihtiyaç duyulacağını sanmıyorum. Çünkü dağıtılacak no-, lot miktarı sekiz milyar milyon, e, beş yüz bin adet olduğu için, e, teminata gerek duymayacak. Zaten şaka gibi miktarda adetler gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Halka arz fiyatı otuz sekiz lira. Fiyat istikrarı için beş günlüğüne bir milyon yedi yüz elli bin adet, e, tavanda hisse talebi gerçekleşeceği bildirildi. Yani, e, ilk beş gün tavan bozma ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum. Zaten dağıtılacak adetin azlığından da kaynaklanaraktan hani, e, bir problem olacağını düşünmüyorum. Arz büyüklüğü üç yüz yirmi üç milyon. Katılıma uygunluk tabii ki de uygun değil. Çünkü MAÇKOLİK bir, e, bahis sayfası, bahis sitesi olduğu için uygun değil olarak görünüyor. Tahsisat oranlarına baktığımız zaman yurt içi bireysele yüzde otuz dokuzluk bir dilim ayrılmış, eşit dağıtım şeklinde gerçekleşecek üç nokta üç milyon, yurt içi kurumsala yüzde kırk ila üç nokta dört milyon, yurt dışı kurumsala yüzde yirmi bir nokta yedi milyon, şirket çalışanlarına ise yüzde birlik bir pay ayrılıp eşit dağıtım şeklinde seksen beş bin adet yapıyor. Yani yurt içi kurumsalla yurt dışı kurumsala yüzde altmışlık bir pay ayrılmış durumda. Kaç lot düşer? Evet, hepimizin en çok merak ettiği konu kaç lot düşer? Başvuru sayısının iki yüz bin olduğunu varsayarsak herkese kişi başı on altı lottan altı yüz sekiz liralık hisse senedi, üç yüz bin başvuru olması durumunda on bir lot ile dört yüz on sekiz liralık hisse senedi, dört yüz bin lot, e, dört yüz bin başvuru olması durumunda sekiz lot, beş yüz bin başvuru olması durumunda altı lot ile iki yüz yirmi sekiz lira, altı yüz bin lot, altı yüz bin başvuru alması durumunda beş lot, yüz doksan liralık bir yatırım, yedi yüz bin başvuru olması durumunda dört lot, yüz elli iki liralık bir yatırım, sekiz yüz bin başvuru olması durumunda üç lot ile yüz on dört T L'lik bir yatırım kazancımız elde olur. Yani yatırım yapmış oluruz. Ortalama Türkiye'de eşit dağıtımlar beş yüz bin ila altı yüz bin başvuru arasında son zamanlarda gerçekleşiyor. Yani beş altı lot gibi bir miktar olacağını düşünüyorum. Dağıtım miktarı olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki beş yüz altı yüz lira gibi bir yatırım gerçekleştirirsek işi biraz daha garantiye almış oluruz. MAÇKOLİK halka, halka arz olacak. O, e, MAÇKOLİK halka arz hangi bankalar ve aracı kurumlardan işlem yapılacak? Aşağıda hepsini yazdım. Tek tek şimdi hepsini okumayacağım. Aralarında elbet eksik olanlar da olabilir. E, birçok bankadan ve aracı kurumdan gerçekleşiliyor. Herhangi bir tanesinden olmadığını düşünmüyorum. Şirketi tanıyalım. Şirketin hukuksal sorunlarına baktığım zaman herhangi bir şey bulamadım. Ee, hani hukuksal bir problem olduğunu düşünmüyorum. Kredi, teminat, ipotek gibi durumlarda paylar üzerine rehin ve kredi sözleşmeleri var. Hani payların üzerine rehin olduğu için belli bir takım kredi sözleşmeleri yapılmış. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da işlem görmeye devam edecek. Şirketin kuruluş tarihi ise iki bin bir. Şirket ne iş yapar? Tabii ki de e, bahis dediğimiz için spor haberleri, yorumları ve internet hizmetleri üzerinde, yani e, maçlar üzerinde bir takım iddialar, e, onların e, web sitesi üzerinde skorlarının göründüğü bir platform. Şirketin avantajlarına baktığımız zaman marka bilinirliği çok yüksek. Yani bizim çocukluğumuzdan beri olan bir sayfa ve hep kullanılan bir sayfaydı. Tutkulu taraftarlar ve spor olan ilgiden dolayı çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Şirketin dezavantajlarının aşırı rekabet olduğunu düşünüyorum. Siber saldırılar ve yavaş büyüme diyebiliriz. Aşırı rekabet neden aşırı rekabet dezavantaj? Çok fazla bu tarz şirket olduğu için e, haliyle rekabet de çok artıyor. Temettü politikasıyla alakalı karının yüzde ellisini dağıtmayı taahhüt ediyor. Bu gerçekten güzel bir temettü oranı olduğunu düşünüyorum ben. Bakalım ilerleyen aşamada e, göreceğiz nasıl bir şey olacağını. MAÇKOLİK halka arz edilen paylar ne zaman hesaba geçer? Halka arzın son bulacağı yirmi Ocak tarihinden sonra üç işlem günü içerisinde yatırım hesaplarında görülecektir diye düşünüyorum. MAÇKOLİK halka arz borsada ne zaman işlem görecek? Resmi olarak halka arz sonuçları yirmi üç Ocak'ta açıklanacaktır. Şirket paylarını ise yirmi üç Ocak, yirmi beş Ocak'ta işlem görmeye görmesi bekleniyor. MAÇKOLİK halka arz kodu nedir? Şirketin payları Maçko kodu ile talep toplayarak Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacaktır. Şimdi şirketin izahnamesinde bulduğum birkaç tane bilgiyle onları da size sunup daha sonrasında videoyu sonlandıracağım. iki bin yirmi üç yılında tamamlanacak gelişmelere bakalım. Topla buluşma noktaları, grafiğin maç sayfası, kadro sekmesine entegrasyonu gerçekleşecekmiş. Maç sayfasına ısı haritası, şut haritası, hücum yönleri, aksiyon yön akı alanları gibi yeni özellikler entegrasyon edilecek. Yani Teknolojinin de gelişmesiyle birlikte bu tarz şeylerin de haliyle maçlardan bu tarz sayfalara geçmesi çok güzel, çok mükemmel olduğunu düşünüyorum. Sol menüye kendi on birini kur menüsü entegrasyonu gerçekleşecekmiş. Bu menü sayesinde kullanıcılar seçtiği takımın hangi oyuncularından oluşması gerektiğini oluşabilecek yeşil saha üzerine görebilecek ve bu on biri sosyal medya üzerinden paylaşabilecektir. Maç skoru olasılıkları, voleybol sporunun da ana sayfada filtre olarak gösterilmesi ve tenis gibi uygulama entegrasyonu, global uygulamaların desteklediği dillerin sayısının yüzde yirmiye çıkartılması, Fransa Bölgesel Lig'in kadro verileriyle beraber maçların da oynanana, oynamasına olanak veren entegrasyon, Fransız liglerine ait tarihsel verilerin entegrasyonu ile gerçekleşeceği yazıyor. Şirketin kullanıcılarına sunduğu hizmetler aşağıdaki gibi olup kullanıcıların canlı skor ve bilgi ve istatistikleri sunduğu üç ana spor dalı futbol, basketbol ve tenistir. Ve hani şirketin kullanıcılara sağladığı e, hizmetlerin bulunduğu mecralar, MAÇKOLİK sahadan, hani bunlar bizim daha önceden zaten hani çocukluk dönemimizden bildiğimiz sayfalar, e, bizim de zamanında kullandığımız sayfalardı diyelim. E, bunların tabi Android uygulamaları, iOS uygulamaları, e, Huawei uygulamaları da geçerli. Videodaki bütün her şeyi okumayacağım. Durdurup siz de dikkatinizi çeken yerlere bakabilirsiniz. Şirketin SWOT analizine bakalım. Güçlü yönleri pazardaki mevcut potansiyeli, kamu ve çeşitli otoriteler tarafından teşvik ve sübvansiyonu verilmesi, teknokent avantajları, yatırımcıların sektöre olan pozitif algısı, bit sektörü ile ilgilenen işletme sayılarının artış, artan dijitalleşme ile birlikte siber güvenliğe olan ihtiyacın artması, güvenilir ve büyük markaların sektöre olan yatırımları. Tabii bunların yanında bir de fırsatları var. Yerel talep kompozisyonunun gün geçtikçe genişlemesi, yerel taleplerin nicelik bakımından büyümesi, iç pazardaki talep globalleşmesi, veri güvenliği endişeleriyle birlikte yerli yazılımlara olan talebin pozitif etkilenmesi, Covid on dokuz salgını ile birlikte hayatımıza giren evden çalışma sisteminin kısmi kalıcı hale gelmesi. Güçlü zayıf yönleri, güçlü yönleri, fırsatları olduğu gibi zayıf yönleri de var. Zayıf yönleri siber saldırıların artması, yetersiz altyapı, fonlama maliyetlerinin görece yüksek olması, A B D, Çin gibi ülkelerin sektördeki hakimiyeti, insan kaynağı açığı, Ar-Ge harcamalarının gelişmiş ülkelere kıyasla geride kalması, korsan yazılımın yoğun kullanımı, sektör girdi fiyatlarında da artış gibi zayıf yönleri bulunuyor. Tehditleri de kalifiyeli sektör çalışanlarının beyin göçü, döviz kurunun artışı, aşırı duyarlılık, yapısal problemler, gizlilik ve veri güvenliği konusundaki endişeler.
En son olarak da şirketin büyüme oranına bakalım. Yıllık bileşik o e, büyüme oranına bakalım. iki bin on altı yılında beş yüz yirmi bir milyar dolarken iki bin on yedide beş yüz altmış iki milyar dolar, beş yüz altmış üç milyar dolar, iki bin on sekizde altı yüz doksan iki milyar dolar, daha sonrasında iki bin on dokuzda altı yüz otuz beş milyar dolar gerçekleşmiş ve hep tahmin edilenin neredeyse, neredeyse değil hatta birçoğunda üstünde bir gelişme sergilemiş. Sadece iki bin yirmide bir, bir, büyük bir fark var. altı yüz altmış sekiz milyar dolar beklenirken altı yüz on milyar dolar gelmiş. iki bin yirmi birde beklenen altı yüz beş milyar dolarken yedi yüz altmış altı milyar dolar gelmiş ve iki bin yirmi iki yılında yedi yüz yetmiş milyar dolar ile rekor kırmış. Maçkolik halka arzının e, incelemesinde benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İzahnamede daha fazlası içeriyor ve ben sadece kısa öz bir şekilde nasıl olacağını analiz etmek istedim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlı günler dilerim. Teşekkür ederim.